Boyutlar önemsemeyen bir bilye O merkezi sürtünmesiz küresel yüzeye K konumda bırakıldığında basit harmonik hareket yapıyor. Buna göre hareketin periyodunu artırabilmek için e, bir iki üç işlemlerinden hangileri yapılabilir? Arkadaşlar cismin kütlesini M kadar diyelim ve O noktasına olan uzaklığı yarıçapına R kadar diyelim. Ki iki nokta arasına gidip gelme hareketine basit harmonik hareket denir. Ki bu olayda basit harmonik hareket aynı ip sarkacı gibi ya da basit sarkaç gibi düşünsek ip sarkacında olduğu gibi T eşittir iki pi eşit iki pi kök içinde L yerine şuradaki yarıçap R bölü bulunduğu ortamın yer çekimi ki aşağı doğrudur G olarak alınabilir. Peki periyodu artırmak için arkadaşlar periyodu artırmak için yarıçap değeri artmalı ya da bulunduğu ortamın yer çekimi değerinin azaltılması gerekir ki periyodumuz ya da gidiş dönüş süremiz artsın. bir. Küresel yüzeyin yarıçapını artırmak. Arkadaşlar yarıçapı artarsa e, periyot değeri de artar. Birinci ifademiz doğru. iki. Bilyeyi L konumundan, konumundan bırakma. Arkadaşlar bilyeyi L konumundan bıraksak da yarıçap değişmediğinden periyot değişmez. Cisim arkadaşlar yine aynı sürede iki nokta arasında gider gelir bildiğimiz harmonik hareket yapar. Bırakılan konum etkili değildir. İkinci ifademiz yanlış. Ve üç. Bilyenin kütlesini artırmak. Arkadaşlar kütleyi artırmak ya da azaltmak ip sarkacının buradaki bilyenin periyodunu etkilemez. Üçüncü ifade yanlış. Cevap şıkkı yalnız bir A'dır.